Geçiyorum bir sonraki hisseye. Format bakıyoruz arkadaşlar. Kim sormuştu arkadaşlarımızdan? Evet. Aldınız mı, alacak mısınız? Burada nedir maliyetiniz? Format metal ve cam. Almayı mı düşünüyorsunuz veya nedir durumunuz? O vardı arada, unuttuk. Peki. Sömürdük hocam ayın sayende. Estağfurullah. Evet inşallah pazartesi de güzel atak yapmaya devam ederse Cengiz Bey daha da sömüreceksiniz. Daha da güzel para kazanacaksınız. Hedefimiz o yani. Arkadaşlara para kazandırmak. Sloganımız da o biliyorsunuz. Efendim Format kimmiş malın sahibi? İş yatırım, vakıf, garanti, ak yatırım şeklinde devam ediyor. Kaydı başlattık mı? Başlatmışız, tamam. Burada yabancı eser miktarda aşağılarda gözüküyor. Geçelim. 1 milyon 304, 1 milyon 305 bin civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu anda 1.30. 2019'da %200'e yakın prim yapmış. Geçen yıl %53 oranda prim yapmış arkadaşlar. Nurhan Özgür siz sordunuz. Harika. 1.27 maliyetiniz var. Biraz hareketlendi. Güzel. Bakalım şimdi grafiğe efendim. Yılbaşından bu yana %47-58 oranda prim kaybı var. Kimler toplamış? Bakın toplaması fena değil hissenin. Info toplamış, Bankof toplamış, Deniz toplamış. Güzel. 1.32 maliyeti var hatta Bankof'un. Info'nun 1.27 maliyeti var. Güzel, bence biraz akımda kalmakta fayda var Formet'te. Bakalım şimdi grafiğe, hoşuma gitti. Toplaması fena değil yani. Biraz da para girişi var gibi. Şu bölgedeki çıkışlar da çok önemli gibi gelmedi bana. Fakat son 3 aydır bir primi var. O biraz korkutuyor ama yıl bazında prim kaybı olduğu için onun da çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ekim ayında da böyle %3-5 civarında, özür dilerim, Kasım ayında da bu Ekim, niye Ekim'i? Ha, Ekim'de hiç prim yapmamış. Özür dilerim, tamam. Temmuz, Ağustos, Eylül'de prim yapmış. Ekim'de hiç prim yapmamış arkadaşlar. Kasım ayında da inşallah güzel prim yapar diyelim. PD'si 1.39, FK'sı 22 60. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Halka açıklığı %89.15. Ana pazar hissesi son çeyrek bilançosundaki karı 2 milyon. Şimdi arkadaşlar bazen arkadaşlarımız hisseleri alıyorlar. Şimdi biliyorsunuz bizim Borsa İstanbul'da hisseleri kategorize ediyor Borsa İstanbul. Yıldız pazar hisseleri, ana pazar hisseleri, bir de alt pazar hisseleri. Bazen arkadaşlar hissenin ismini biliyor, bir hisseye giriyor ama hisse nerede işlem görüyor? Yıldız pazarda mı, ana pazarda mı, alt pazarda mı? Bundan haberi bile yok.
Bakın bu yayında ben özellikle neredeyse hemen hemen her hissenin hangi pazarda işlem gördüğünü söylüyorum ki siz de bunu bilin hangi hisseye girdiğinizi. Ha, bunlar arasındaki farklar nedir hocam? Hangi yıldız pazar ne demek? Ana pazar ne demek? Alt pazar ne demek? Diyen arkadaşları ise eğitimlerime davet ediyorum arkadaşlar. Eğitimlere gelin. Orada sizlere anlatırım. Hocam bizim paramız yok. Valla senin eğitimlere para da veremeyiz. Ayda 100 lira bizim için çok para diyenler içinse arkadaşlar sesli analizlerde hatırlatın. Orada da bedava hayrımıza <laughs> bakarız yani. <laughs> Biliyorsunuz kiminin parası kiminin duası <laughs> diyelim. Şimdi arkadaşlar X tüm Y endeksinde hareket ediyor. Endeks dahilinde bir hareketi var gördüğünüz gibi. Yani endeksle birlikte hareket etmiş neredeyse. Yani prim yaptığı kadar prim yapmış, prim yapmadığı kadar prim yapmamış. Format yani öyle bir aman aman bir arada fark yok neredeyse. 1.30'da zaten eğer endeks nasıl hareket etmişse o da o şekilde hareket etmiş arkadaşlar. Peki geçelim, burayı kapatalım o zaman. Analizimize başlayalım. Şimdi format altta 1.20 kuvvetli destek demişiz ve bu bölgeye değmiş Eylül ayı içerisinde. Buradan da bir atak almış zaten yukarıya doğru. Nereye kadar? 1.42 bölgesine kadar. Üstüne atmış. Fakat bir sonraki gün üstünde açıp altına gelmiş. Hani az önce ben bir hisseyle ilgili söyledim ya hani hangi hisseydi o? Gözde miydi? Gedik miydi? Böyle yukarı doğru atmıştı hani. 70'lere kadar çıkmıştı. Bakın böyle bir hareket yapıp ardından kırmızı yakabilir. Buna dikkat edin. Ben bunun için diyorum. Eğer kırmızı yakacak olursa bakın çok kötü geliyor ondan sonra. Yani tekrar toparlaması hissenin günlerce sürüyor. Yani bir ay kadar sürmüş neredeyse. Bakıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bir ay kadar sürmüş. Dolayısıyla bu tür dirençlerin üstüne attıktan sonra eğer altına sarkma oluyorsa bir kere çıkacaksınız pozisyondan veya pozisyonu azaltacaksınız. Ya bu çok önemli. Evet. Peki şu an en kısa da arkadaşlar al konumuna geçmek üzere. Format. Ekim ayında hiç prim yapmamış. Kasım ayında bakalım nasıl prim yapacak. Endeks dahilinde hareket ediyor. Yapmış olduğu hareketi boşaltmış biraz. Yani toplaması fena değil. Toplaması fena değil arkadaşlar. Ama biraz daha sanki mal toplanacakmış gibi geliyor. Şu an itibariyle ben negatif değilim bu hissede. Yatay pozitif hareketler sürebilir. Zaten 1, 2, 3, 4, 5 gündür de güzel bir hareketi var yukarıya doğru. Yatay pozitif bir hareket sürdürülebilir. 1.42 bölgesine yaklaştıkça biraz pozisyonları her ihtimale karşı şu riskle tekrar karşılaşmamak için altta stop olacak şekilde takip etmekte fayda var diyelim arkadaşlar. Evet.
Yani arkadaşımızın maliyeti 1.27 idi soran arkadaşımızın. Şu anda 1.30'da ben yatay pozitif bir hareket bekliyorum. Ha, en kötü negatif senaryoda ne olur? 1.20'nin ben tekrar tutacağını düşünüyorum. En kötü ihtimal stopa uyacak şekilde 1.20 destek olacak şekilde hareket tekrar belirlenebilir. Eğer maliyet arttırımı düşünülüyorsa 1.20'nin üzerindeki her kalış, yani o bölgelerdeki her kalışta maliyet azaltımı yapılabilir arkadaşlar. Evet, formetle ilgili söyleyeceklerimiz de maliyet arttırımı, yani maliyet azaltımı değil işte pozisyon arttırımı düşünülebilir. Formetle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar arkadaşlar.